Tekrar merhabalar. Ben Ebubekir Yıldızgören. Bir süredir soru çözümlerine ara vermiştim. Bunun sebebi Yıldızgoren Global olarak yeni bir oluşuma gitmemiz. Yani işi bir adım daha öteye taşıyıp, ileriye taşıyıp Yıldızgoren Akademi iken Yıldızgoren Global olarak hizmetlerimize devam edeceğiz. Ne yapıyoruz? Yurt dışında eğitimine devam etmek isteyen arkadaşlara destek oluyoruz. Şu anda Oxford ve Kanada'da bazı okulların sorumluluğunu aldım. Yani Yıldızgoren Global olarak anlaşmalarımızı yaptık. Yurt dışında eğitimine devam etmek isteyen arkadaşlar benimle bağlantıya geçebilir. Tabii ki e, ihtiyaç duyacağınız şey İngilizce malumunuz. İngilizce olmazsa sınırdan çıkmanın bir anlamı yok. Doğal olarak Y D T sınavına hazırlanıyor olsanız bile ben desteklerime devam edeceğim. Çünkü sonuçta İngilizce okuyorsunuz. Her an yurt dışına çıkıp eğitiminize devam etmek isteyebilirsiniz. Daha sonra gelip ülkemize destek olma adına. Dolayısıyla gerek konuşma videoları gerekse soru çözüm videoları Yıldızgoren Global YouTube kanalında devam edecek. Zaten hazırladığımız introda ve de YouTube e, duvarında bunu görebilirsiniz. Diğer yandan çok önemli bir nokta var. Belki görmemiş olabilirsiniz. yıldızgören nokta com web sitesi altında bir sürü ücretsiz İngilizce seviye tespit sınavı olmak üzere birçok ücretsiz İngilizce eğitimleri mevcut. Bu tür sorularda son kısım çok önemli. Yani birileri bir şey diyor ve siz bu durumda bir tepki ortaya koyuyorsunuz ama bunu nasıl koyacaksınız? Burada ne demiş? Politely, yani kibar bir şekilde cevap vermek istiyorsunuz. Bu zarflar çok önemli arkadaşlar. Bazen politely der, bazen kindly, bazen rudely, kaba bir şekilde mi, yoksa direkt olarak tepkinizi ortaya koyup ama kibarca mı, yoksa kararlı bir şekilde söylüyorsunuz ama kırmamaya mı çalışıyorsunuz, yoksa iğneleme mi yapıyorsunuz, dalga mı geçiyorsunuz? Bu şekilde sorular çıkabiliyor. Yani her zaman tepkinizi kibar bir şekilde ortaya koyacaksınız demezler. Şimdi burada tepkinizi kibar bir şekilde ortaya koyacaksınız, politely. Peki neden? Hocanız sizden niçin ekstra zaman istediğinizi soruyor. Çünkü siz hastasınız. Hastaydım. Benden niçin ekstra zaman rica ettiğim soruluyor. Ve ben de bu soruya kibar bir şekilde cevap vermek istiyorum. Peki ne dersiniz? Deneyelim seçenekleri. Evet. A'ya baktığımızda if you read it you will know why diyor. Eğer onu okursan Niçin olduğunu anlarsın. Burada kaba bir iletişim söz konusu. Yani kibar bir şekilde değil. Baksana kardeşim, oku şunu, neden olduğunu anlayacaksın. Olmaz. A'yı eledik. B'ye bakalım. I'm really very sorry. Gerçekten çok üzgünüm. Evet, burada kibar bir tepki söz konusu. Peki niçin ekstra zaman istediğinizi ortaya koymuş oluyor musunuz? Devamına bakalım. I was quite ill over the weekend. Hafta sonu gerçekten rahatsızdım. Bu ekstra bir zaman isteme nedeniniz olabilir. B kalsın diyorum. C'ye baktığımda I should have handed in diyor. Ödevi dün vermeliydim. Burada kibar bir şekilde yaklaşım ya da niçin ekstra zaman istediğiniz yok. C'yi eledik. D'ye bakalım. I was really ill. Çok hastaydım. Evet. Yani kibar bir şekilde bir yaklaşım söz konusu ama devamında kabalaşıyor. Baksana diyor, görünüşümden anlamıyor musun diyor. Olmaz. E'ye bakalım. You are one of the best teachers şeklinde alakasız bir tepki söz konusu. En iyi hocalardan bir tanesi. Burada bir yağcılık var. Yani niçin ekstra zaman istediğin ya da kibar bir cevap söz konusu değil. E'yi de eliyoruz. Dolayısıyla gerçekten çok üzgünüm, hafta sonu oldukça hastaydım anlamındaki I'm really very sorry, I was quite ill over the weekend ifadesinin bulunduğu B seçeneği doğru cevap olacaktır. Evet, elli yedinci sorumuzu çözelim. Son kısma dikkat edeceğiz demiştim. Ne diyor burada? Decline, yani bir red söz konusu. Peki nasıl reddedeceğiz diyor. Burada bir zarf vermemiş. Yani direkt reddedeceğiz. Kardeşimizin bir isteği var ve biz bunu reddedeceğiz. Ama şimdilik, yani ileride yine bir yardımda bulunacağımızı söylememiz lazım. Şimdilik reddedeceğiz. İleriye yönelik bir söz verme söz konusu. Burada for now ifadesi çok önemli. Peki neyi reddediyoruz? Kardeşimiz bizden yeni bir cep telefonu almamızı istiyor. Fakat bizim durumumuz müsait değil. Yani bütçemiz sıkıntılı. Ve bundan dolayı şimdilik kardeşimizin isteğini reddedeceğiz. A'ya bakalım. I'm sorry, üzgünüm. Evet, burada bir red var. Ama for now çok önemli demiştim. Şimdilik reddedeceğiz. Yani ileride alacağımızı söylememiz lazım. A'ya baktığımızda evet, para sıkıntımız olduğunu söylüyoruz. Devamında da bir söz veriyoruz. I promise I will get you one. Söz veriyorum, bir tane alacağım. Yani for now ifadesinin karşılığı A'da var. B'ye baktığımızda istediğim modele bağlı diyor. Hayır, burada bir red söz konusu değil. Önce reddedeceğiz, sonra bir umut vereceğiz. B'yi eledim. C'ye baktığımızda şu anda diyor bir telefon alamayız diyor. Burada bir red var ama ileriye yönelik bir söz verme söz konusu değil. D'ye bakalım. Kardeşim git daha çok çalış ve iyi bir iş bul. Burada yine bir red olabilir ama ileriye yönelik yine bir söz verme söz konusu değil. Yani for now'un karşılığı D'de de yok. E'ye baktığımızda annemleri arayacağım diyor ve onlardan bir tane yeni bir cep telefonu almasını isteyeceğim. Burada da yine bir red olabilir ama ileriye yönelik bir söz verme söz konusu değil. E'yi de eledik. Dolayısıyla doğru cevabımız A olacaktır.
Son kısma baktığımızda making fun of her şeklinde bir ifade görüyorum. Yani tepkimi dalga geçerek ortaya koyacağım. Biraz önce demiştim. Sürekli olarak sizden sınavda tepkini kibar bir şekilde ortaya koy denmez. Yani bir kamu spotu bekleme arkadaş. Burada dalga geçmeni istiyor bu soruda. Evet, durum ne peki? Kimle nasıl dalga geçeceğiz? Arkadaşımız yaptığı işten dolayı kendine çok güveniyor. Her ne kadar onu iyi yapmamış olsa da. Yani bir resim yapmış, gerçekten de iyi değil. Ama kendisine aşırı güven duyuyor. Ve siz onunla dalga geçiyorsunuz. Evet, dalga geçmeniz isteniyor. Bakalım hangi seçenekte var bu? A'ya baktığımızda it would be considered a masterpiece if you were a three-year-old kindergarten student. üç yaşında bir anaokulu öğrencisi olsaydın bu tablo bir başyapıt olarak kabul edilirdi. Burada bir dalga geçme söz konusu. Yani karşıdakini dolaylı olarak gömüyorsunuz. Direkt olarak değil, dolaylı olarak. Yani yaptığın iş arkadaş üç yaşındaki bir çocuğun yapabileceği iş ancak diyorsunuz. Belki o zaman güzel derdim. Ama karşıdaki üç yaşında değil. B'ye bakalım. Senin için çok mutluyum. I'm really happy for you. You have found a hobby that you are happy with. Mutlu olacağın bir hobi buldun. Burada direkt olarak memnuniyet söz konusu. Bir laf sokma söz konusu değil. Karşıdakine memnun olduğunuzu söylüyorsunuz. Güzel. Bir hobi bulmuşsun. Devam et. C'ye bakalım. That's garbage. Bu bir çöp. You have been taking lessons for a month and this is all you can do. Bir aydır ders alıyorsun ve tüm yapabileceğin bu mu? Burada bir gömme söz konusu ama direkt olarak gömüyorsunuz. A'daki gibi dolaylı bir gömme söz konusu değil. Yani C'de bir dalga geçme yok. C'yi de eledim. D'ye bakalım. I think you need to take more lessons to be a good painter. İyi bir ressam olmak için daha fazla ders alman gerektiğini düşünüyorum. Burada bir tavsiye söz konusu. Evet, bir dolaylı iğneleme söz konusu değil. Yani bir dalga geçme yok burada. D'yi de eledim. E'ye baktığımızda even if you have just started. Yeni başlamış olsan bile you did good enough. It is not too bad. Yeterince iyi yapmışsın, çok kötü değil. E'de bir teşvik, bir motivasyon söz konusu. Çok iyi değil ama yine de şimdilik güzel, devam et şeklinde bir motivasyon söz konusu. Dolaylı bir gömme söz konusu değil. Dolayısıyla doğru cevabımız A olacaktır. Sana desem ki ben bu soruyu boşluktan sonraki cümleyi okuyarak yapabilirim. Yani sadece boşluktan sonraki cümleyi okuyarak. Başka diğer cümlelere bakmayacağım. İnanır mısın? Hadi gel beraber yapmaya çalışalım. Boşluktan sonra bir therefore ifadesi var. Bundan dolayı demek. Yani bu bir sonuç cümlesi. Ne demek? The Aral has therefore shrunk drastically in its area and volume. Aral bu nedenle alanı ve hacimde büyük ölçüde küçülme yaşadı. Aral Denizi'nin Alanı ve hacminde büyük ölçüde küçülme yaşamasının sebebini arayacağız seçeneklerde. Çünkü boşluktan sonraki cümlemiz bir sonuç cümlesi. Bunu da therefore bağlacından anlayabiliyoruz. A'ya baktığımızda esas olarak sulama için kullanılan Amu Derya ve Sire Darya nehirleri diyor, denizin iki ana içeriye akan su kaynağıdır. Bu bir fact, bir bilimsel olay, bir bilimsel gerçek. Bu Aral Denizi'nin alanı ve hacimde büyük ölçüde küçülme yaşamasının sebebi olamaz. A'yı eledim. B'ye bakalım. The fishing industry along the Aral Sea has also been virtually destroyed diyor. Aral Denizi boyunca balıkçılık sektörü de bir dizi faktör nedeniyle neredeyse tahrip oldu. Bu şekilde bir tahrip Aral Denizi'nin hacminde büyük ölçüde küçülme yaşamasına neden olur mu? Hayır. B de bizim aradığımız bir sebep cümlesi değil. B'yi de eliyorum. C'ye bakalım. Aral Gölü olarak da adlandırılan Aral Denizi Hazar Denizi'nin dört yüz kilometre doğusunda falan diyor. Bu da bir fact, bir bilimsel gerçek. Bu Aral Denizi'nin yakın bir zamanda alanı ve hacminde büyük ölçüde küçülme yaşamasının sebebi olamaz. D'ye bakalım. Bilim adamları diyor Aral Gölü'ndeki değişiklikleri yerel çevre ve insan sağlığı için ciddi bir tehdit olarak görüyorlar. Evet, burada olumsuz bir ifade var. Ama bu insan oğluna yönelik ve çevreye yönelik bir tehdit. Bu Aral Denizi'nin hacminde büyük ölçüde küçülme yaşamasının sebebi olamaz. D'yi de eledik. E'ye bakalım. Ne diyor? Because there is not much rainfall. Çok fazla yağış olmadığından this water is not replaced fast enough to maintain the water level. Su seviyesini korumak için bu suyun yeri yeterince hızlı doldurulmuyor. Evet, Aral Denizi'nin alanı ve hacimde büyük ölçüde küçülme yaşaması sebebi bu. Yeterince yağış yok ve bu suyun yeri doldurulamıyor diyor. Dolayısıyla Aral Deniz'de diyor ki arkadaş ben alanım ve hacminde büyük ölçüde küçülme yaşıyorum. Lütfen bu suyun yeri doldurulsun diyor. Ama bunu yapacak biz değiliz. Bunu yapacak Allah'tır. Biz doğanın işine karışamıyoruz. Sadece kötülük yapmaktan başka. Dolayısıyla doğru cevabımız E olacaktır. Bir önceki soruyu boşluktan sonraki cümleye odaklanarak yapmıştık. Yani bundan dolayı anlamına gelen bir therefore bağlacıyla hareket ettik. Bu sefer boşluktan sonra direkt bir bağlaç yok. Ancak bir ipucu var. Bak güzel insan, sınavda paragraf tamamlama sorularında boşluktan sonra yüzde doksan beş bir ipucu oluyor. Olmasa bile bağlacın olduğu cümleye seçenekler arasında odaklanmanda fayda var. Ama burada whereas bağlacını işleteceğim. Whereas, while, whilst eş anlamlarına sahip bir bağlaç. Ken, kan, karşın anlamına geliyor ve iki varlığı zıt yönlerle karşılaştırıyor. Nitekim burada da iki dans stilini zıt yönlerle karşılaştırmış. Ben o zaman şunu düşünüyorum. Yazar durup durduğu yerde in a study deyip, yani bir çalışmada iki farklı dans stilini niye birbiriyle karşılaştırsın? Dolayısıyla boşlukta bana bir ipucu verecek ki ben bu karşılaştırmayı bekleyeyim. Baktığımda bunu A'da görüyorum. Different dancing styles. İşte bu farklı dans stilleri burada.
Dolayısıyla A'nın üzerinde duracağım. Artı A'da however şeklinde bir bağlaç var. Ama fakat anlamına geliyor. Yani A'daki cümleyi boşluğa koyacak olursam boşluğun önündeki cümleyle A'daki cümle arasında bir zıtlık olması lazım. Bakalım. Ne demiş boşluktan önce? Dancing also has been shown to reduce feelings of depression. Dans demiş, yani dans yapma depresyon hissini, duygularını azaltır. Azalttığı belirlenmiştir. A ile devam ediyorum. However, ama diyor, farklı dans stillerinin insanlar üzerinde farklı etkileri olmuştur deyip daha sonra in a study şeklinde bir çalışmada bu dans stillerini yazar whereas bağlacıyla zıt yönlerle karşılaştırmış. Dolayısıyla doğru cevabım A olacaktır. Diğer seçeneklere baktığımda in fact diyor. Yani dans depresyon duygularını azaltır diyor. Hatta diyor insanlar dans yaparken birbirleriyle iletişim kurar. Yani potansiyel mevcut eşleriyle iletişime geçer. Olmaz. C'ye baktığımızda dans farklı depresyon duygularını azaltır. Just five minutes of freestyle dancing. Sadece beş dakikalık serbest stil dans bile insanın yaratıcılığını artırabilir. Olabilir. Yani bir önceki cümleye paralel bir cümle. Depresyon hissini azaltır. beş dakikalık serbest stil dans bile insanın yaratıcılığını artırır. Ama devamındaki cümle buna uymuyor. Bir çalışmada deyip iki farklı dans stilini niye karşılaştırsın yazarımız? C'yi de eledim. D'ye baktığımda dans etmenin ayrıca depresyon duygularını azalttığı belirlenmiştir. Therefore bundan dolayı dansçılar hem ruh hallerinde hem de problem çözme kabiliyetlerinde artış gösterirler. Evet, bir önceki cümleye paralel bir cümle. Evet, depresyon hissi azalırsa gerçekten ruh hallerinde ve problem çözme kabiliyetlerinde artış olabilir. Ama devamındaki cümle yine uymuyor. Bir çalışmada deyip iki farklı dans stilini niye karşılaştırsın yazarımız? D'yi de eledim. E'ye baktığımda in addition demiş. Depresyon duygularını azalttığı belirlenmiştir dansın. In addition, ayrıca grup dansı bir insanın acı eşiğini, acı çekme eşiğini arttırır diyor. Arttırabilir. Evet, olabilir ama yine devamındaki cümle buna uymuyor. Niye yazarımız iki farklı dans stilini karşılaştırsın ki? Dolayısıyla doğru cevabımız A olacaktır.